Evet sevgili dostlar, hepinize selamun aleyküm. Hepinize merhabalar, sevgiler ve saygılar. Çevremde, yakınlarımda istenmeyen üzücü bir olaydan dolayı e, yaptığım videolara bir on gün kadar ara verdim. Fakat şimdi e, bugün ara verdikten sonra ilk videomu daha yayınlamaya karar verdim. Bugün anlatmak istediğim konu Türkiye'de e, boğaz kazaları ve dolayısıyla yapılması muktedir olan, artık mecburi duruma gelmiş olan Kanal İstanbul projesi. Bir kere e, Kanal İstanbul projesi e, bazı güçler tarafından, bazı kesimler tarafından asla istenilmeyen bir proje. Dünyada boğaz geçişleri, örnek verecek olursak Panama Kanalı gibi, Bering Boğazı gibi, Korint Boğazı gibi, Süveyş Kanalı gibi efendim çok değerli yerlerdir. Bunları bazı güçlü ülkeler, süper ülkeler hep ele tutmakla e, fayda sağladığını zannederler. E, kendilerine bağlı bir boğaz geçişi fakat başka bir ülke adı altında bunu yapanlar da var. E, Süveyş Kanalı e, Mısır'da e, olan ve dünya gemi ticaretinde çok önemli geçişlerden bir tanesi. Ve e, Mısır devleti e, bu geçişlerden e, çok güzel paralar kazanmakta Mısır hazinesine. Artı Panama'da aynı şekilde, Yunanistan'da bulunan Korint Boğazı da aynı şekilde. Fakat bin dokuz yüz otuz altı Montreux'e göre Türkiye Boğazlar Sözleşmesi'nde bizim boğazımızdan geçen, e, boğaz trafiğinden geçen, e, seyr-i sefer eyleyen ticari yük gemileri, savaş gemileri ve tankerler e, ortalama e, elli bin civarında arkadaşlar. Bu elli bin ortalamanın günlük olarak versiyonu e, ortalamasını söylüyorum yüz elli gemiye tekabül ediyor. Şimdi bu yüz elli geminin içerisinde Rusya'dan yüklenmiş olan tank, e, petrol tankerleri boğazımızdan Akdeniz'e ve diğer şekilde uluslararası sulara bizim boğazımızdan geçmek zorunda. İstanbul Boğazı'ndan. Şimdi bu boğazdan geçerken çok sık gemi kazaları veya kazalara e, çok az ramak kala önlediğimiz durumlar da oldu. Size bu e, iki yük gemisinin e, çarpışmasının kazası e, bir tankerin çarpışmasıyla tabii ki siz de söylersiniz ki eşdeğerde değildir. Mesela bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, Romanya bayraklı Independenta isimli bir e, tanker e, içinde petrol yüklüydü ve bir Yunan kuru yük gemisiyle yetmiş dokuz senesinde İstanbul Boğazı'nda çarpıştı E, ve bu gemi e, sevgili dostlar yetmiş beş bin ton petrol boğazımıza aktı. İstanbul Boğazı'na aktı. Ve Marmara'ya, ardından diğer yerlere aktı gitti. Şimdi korkunç bir çevre felaketine yol açtı. Ee, biliyorsunuz bir e, İstanbul Boğazı'nda yalılar var. Yalıya ramak kala ki bindirdi biliyorsunuz gemi. Freni tutmuyor, fırtınaya yakalanıyor, dümeni kilitleniyor. Yani çok kazaya elverişli bir yer. Boğaz'ın geçiş yerinin geniş kısmı olmasına rağmen dar yerleri de var. Ve çok virajlı bir bizim boğazımız. Doğal viraj çünkü. Bir doğal geçiş yolu. Şimdi bu e, vesileyle günümüzdeki bu yük tankerleri aşırı boyutlarda arkadaşlar. yüz bin tonluk, yüz elli bin tonluk, içi full ham petrol yüklü, gaz yüklü e, tankerler bizim boğazımızdan, İstanbul Boğazı'ndan geçmekte, Marmara'ya inmekte ve oradan da Çanakkale Boğazı'ndan Ege Denizi aracılığıyla, Adalar Denizi aracılığıyla diğer denizlere ulaşıyorlar, yüklerini götürüyorlar. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bir tane İstanbul Boğazımız var biliyorsunuz, bir tane. Şimdi bu İstanbul Boğazı'nı biri, neden İstanbul, Çanakkale demiyorum İstanbul? Çünkü Karadeniz'den yüklü bir gemi, önce tanker yüklü gemi, petrol yüklü gemi İstanbul Boğazı'nın açıklarında bekliyor ve trafik yoğunluğuna göre alınıyor. Ortalama yüz elli gemi geçiyor. Ve Süveyş kanalından kazanılan, Mısır'ın kazandığı parayla e, Panama kanalının ülkesinin, Panama ülkesinin kazandığı parayla bizim Boğaz'daki gemilerden aldığımız geçiş ücreti e, onların kazançlarının yanında çok komik bir rakama geliyor arkadaşlar. Şimdi eğriye eğri, doğruya doğru. Bizim Kanal İstanbul projesi insan yapımı bir proje olacak. Yapılmasını e, istemeyen büyük bir kesim var. Ama isteyen de yine büyük bir kesim var. Şimdi ben isteyenlerdenim. Çünkü Türkiye bir tane Türkiye'miz, bir tane İstanbul Boğazımız, bir tane Çanakkale Boğazımız var. Zaten çevre tehlikesi, çevre felaketleriyle boğuşan bir ülkeyiz. Burada Allah göstermesin, İstanbul Boğazı'nda dümeni kilitlenmiş yüz bin tonluk bir petrolün basit bir kaza sonucuyla denize akması demek, o petrolün, ham petrolün denize akması demek, ne İstanbul bırakır arkadaşlar, ne Karaköy bırakır, ne efendime söyleyeyim Rumeli Hisarı bırakır, ne Anadolu Hisarı bırakır, ne Çanakkale, ne Kocaeli bırakır, ne de arkadaşlar aşağıda Asos bırakır, e, Akçay bırakır. Bu bölge tamamen pislenir ve kirlenir. Ve uzun yıllarda burada yaşam büyük bir darbe alır, kendine gelemez. Şimdi ben size bir gerçekten bahsedeyim. Burada istemez yüklerle isteyenler arasında istemeyenlerin neden istemediği. Yani bu kanal yapılırsa Arkadaşlar bu kanalın üç tane faydası olacak. Bakın bunların zararları, bunların zararlarını da yani onlara göre zarar var diyorlar. İşte tabiat dengesi bozuluyor, doğayı bozuluyor. E, yeni yerleşim yerleri açılıyor. Bakın şimdi ben size bunu biraz daha açmak istiyorum. Basit bir şekilde dillendiriyorum bunları. Size teknik olarak çok anlatmıyorum. Halkımızın bir şekilde böyle sanki sohbet eder gibi anlatıyorum. Arkadaşlar Kanal İstanbul projesi bittiğinde bir, bu boğaz e, en büyük içi ham petrol yüklü gemilere çok rahat bir seyr-ü sefer garantili bir şekilde yapar olacak. Çünkü virajı olmayacak. Geçiş e, gemilerin durumuna göre geçişi çok rahat olacak. Ve sık sık limanlar olacak bu geçiş güzergahında. Kanal İstanbul'da güzergahlar olacak. Limanlar. Yardım destek ekipleri olacak bol miktarda. İkinci bir getirisi bu ülke para kazanacak bu, bu Kanal İstanbul projesinden. Hatırı sayılır bir para ödeyecekler. Geçiş aynı Süveyş'te, aynı Panama kanalında e, ve Bering Boğazı'nda ve e, Korint Boğazı'nda ödedikleri gibi. Değerli arkadaşlar, Kanal İstanbul projesini çok canı gönülden destekleyen birisiyim. Bir yerde inşaat yapılıyor. Şimdi İstanbul'un beklediği ve Marmara'nın da beklediği e, ve ne zaman olacağını asla kestiremediğimiz e, bir deprem tehlikesi var. Bir gerçeği var. Bu deprem gerçeğinde bu e, Kanal İstanbul projesi sağında ve solunda olmak şartıyla çok güzel e, yatay mimari arkadaşlar, dikey mimari değil, yatay mimari ağırlıklı yeni bir yerleşim alanları oluşturulacak. Yani burada yok efendim paralar kazanılmak isteniyor, peşkeş çekiliyor. Bunlar hepsi dedikodu. Bunların hepsi fasafiso bilgi. Bunları geç. Bugün Boğaz'daki köprülere de hep zaman hayır dendi. Köprü yapılmasın dendi. Bugün İstanbul'daki son yapılan havalimanı projesi. İstanbul Havalimanı. Yapılmasın dendi. İstemezük dendi. İstanbul'un <clears throat> altından geçen Marmaray projesi. Bakın bunlar muhteşem projeler arkadaşlar. Türkiye'nin çehresini değiştiren, uluslararası arenada e, hatırı sayılır bir yere getiren projelerdir. Bakın Türkiye'de G A P projesi. Bakın yeni sulama projeleri. Sulanmayan yer kalmıyor. Eskiden nehirlerimiz akardı, Türkler bakardı derler. Şimdi öyle değil. Şimdi nehirler bir gramı bile artık ileride öyle bir şey alacak gelecek ki hiçbir litre su dahi denizlere başıboş bir şekilde e, kendi kendine akmayacak. Hepsinden azami şekilde faydalanacak ve korunacaklar. Kanal İstanbul projesinin bir, yerleşim yerleri planlı projeli, devrime dayanıklı. Ne oluyor? İstanbul'un yerleşim e, trafiği biraz rahatlayacak.
Kentsel dönüşümler hızlanacak bu sebebiyle. Boşalan yerler belki inşaat izni verilmeyecek bir daha. Parklar, yeşil alanlar elde edilecek. İstanbul'un çehresi değişecek. En önemli şey ise bakın asıl parayı da bir kenara bırak. Para da kazanmayalım. Yalnız İstanbul Boğazı arkadaşlar e, her an bir kazaya hazır bir boğaz. Öyle de öyle de veya böyle demeyin. İstanbul'da oturanlar bunu bilir. Bir gün İstanbul'da sabah kalktığında alarm ve siren sesleriyle uyandığında büyük yüz bin tonluk petrol yüklü bir tankerin, Allah göstermesin, Allah asla göstermesin, İstanbul'da parçalandığını, battığını düşün arkadaşlar. Petrolün de denize, İstanbul Boğazı'na aktığını düşün. Sadece İstanbul yok olmakla kalmıyor. Bakın bir yangın başlarsa, bu petrol yanmaya başlarsa, bakın on beş milyon insanın yaşadığı bir İstanbul şehrinin ne hale geldiğini siz düşünün. Bu petrol aşağı doğru, Boğaz'dan aşağı doğru Marmara Denizi'ne indiğinde siz sanıyor musunuz ki buradaki İmralı Adası, Erdek, e, efendime söyleyeyim Çanakkale, Kocaeli etkilenmeyecek? Hepsi etkilenecek. Aşırı şekilde. Ta Adalar Denizi'nden çıkacak, Akdeniz'e kadar nüfuz edecek kirlilikler. Uzun yıllar, uzun yıllar bu e, boğazdan tehlike, boğazdan kaynaklı tehlike e, gelecek jenerasyonları da etkileyecek arkadaşlar. O zaman eğri oturup doğru konuşalım. Kanal İstanbul projesi bence geç kalınmış bir proje. Yapılması elzem olan bir proje. Burada siyaset üstü bir proje. Bu devletimizle alakalı, gelecek jenerasyonla alakalı bir proje. Sen bunu böyle sadece siyasi hırslar doğrultusunda, işte peşkeş çekilecek birilerine şöyle burunlara yandakçı şunlar bunlar. Geç bunlar arkadaş. Bunlar ben bildiğim bileli, ben altmış üç yıldır bu ülkede yaşıyorum ve elli yılımda politikayla ilgilenmekle ve araştırmakla geçti. Biz neler gördük arkadaşlar? Ne peşkeşler gördük. Şimdi peşkeşin peysi yok Türkiye'de. Türkiye'de peşkeşin peysi yok. Sular yerinden akmaya başladı. Taşlar yerine konmaya başladı. Sıkıntı buradan kaynaklı zaten. Çekemiyor. Çekemiyor. Adam ne işin var senin e, köprü yapılmasın. İstanbul Havalimanı yapılmasın. Marmaray yapılmasın. Şunlar yapılmasın. Hızlı tren olmasın. Kanal proje, İstanbul Kanal projesi olmasın. Seninle ne alaka? Mitinglerde, yürüyüşlerde, sahaya, sokağa indiğinde bunları alıyorsun. Bunları neden söylüyorsun?
Neden bunlara inat ediyorsun? Sen bu ülkenin evladı değil misin arkadaş? Bu hepimizin yararına olan bir proje. Bakın, Kanal İstanbul projesi nüfusu, İstanbul nüfusu yığılmış olan o kentsel dönüşüm sayesinde nefes alması beklediğimiz İstanbul'u rahatlatacak bir proje. İki, Boğaz'ın geçiş trafik güvenliğini çok rahatlatacak bir proje. Üç, bize bu zamana kadar almadığımız, kazanmadığımız parayı da devletimizin kasasına koyacak bir proje. Böyle yararlı, böyle uluslararası, çok büyük teknoloji isteyen, e, bittiğinde hayırlı olarak çok insana fayda sağlayacak, Türk insanına fayda sağlayacak bir projeye ben e, sahih görüşlü bir insan olarak e, evet diyorum. Kalbim en içten dileklerimle destekliyorum. Arkadaşlar, böyle projelerin arkaları gelmesi lazım. Bakın, Türkiye'de ele alınması gereken daha, daha büyük e, dev projeler beklemekte, sıra beklemekte. Onları da ben yine yeni videolarımda hepsini dillendirmek istiyorum. E, sunum yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle projeler de var. E, mesela şimdi bir sonraki videomda e, Türkiye'nin av, deniz avcılığı ve kara avcılığı ve avlak alanları şeklinde bir video sunmak istiyorum. E, daha sonra eğitim hakkında bir sunum yapmak istiyorum. E, bunları da sizlerle paylaşmaktan gurur duyacağım. Ben şimdilik bu videomun sonuna geldim. Bugünlük benden bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Herkese bereketli bol kazançlar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar.